Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar karakılçık buğday unundan ekmek yapacağım. Biliyorsunuz ben sürekli ekmeğimi yapıyorum. Farklı farklı değişik değişik ekmekler uyguluyorum. Sizlere de bunları göstermek istedim. Bunun için şöyle, şöyle bir ölçü, bir tane daha koyayım, yarım, bir buçuk ölçü normal bildiğimiz buğday unu kullandım. Şöyle bir buçuk ölçü buğday unumu kullandım. Buna şöyle tuzunu da atayım. Şöyle bir paket yaş mayam vardı. Şöyle yaş maya. Bunun içerisine biraz şeker koydum, biraz su koydum. Aktifleşmesini sağladım. Bakın köpük köpük oldu. Şöyle ortasını açalım. Şöyle biraz dibi şey olmuş. Ilık suyum var. İçinde şeker var, çok az. Şimdi beyaz un kullanmamaya çalışıyorum genelde. Farklı farklı böyle. Aslında önceden kiloyla alıyordum ama şimdi bulamıyorum. Bir de e, hastalıktan dolayı öyle sanayiye, o taraflara pek gitmek içimden de gelmiyor. O yüzden marketlerde böyle kapalı paketlerde olan unları kullanıyorum. Şöyle bu sefer karakılçık buğday unu aldım. Hepsinden değişik değişik yapacağız. Onu da sizlere göstereceğim. Bundan da üç tane koyacağım arkadaşlar. Hemen hemen yarım paket, bir paketi yani iki kere de yapabiliyorum. İki kere kullanmış oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi buna ne koyacağız? Çok azıcık da süt koyuyorum. Süt daha böyle e, yumuşak olmasını sağlıyor. Çok azıcık, çok azıcık da sıvı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ekledim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu güzelce yumuşak bir, böyle nasıl ele yapışan bir hamur olacak. Böyle taş gibi bir hamur olmayacak arkadaşlar. Bu karakılçık unu kepekli olduğu için bu daha fazla böyle un çekiyor, su çekiyor pardon. Unu da neden koyduk beyaz unu? Sırf kara kılçıktan yaptığım zaman hamur, ekmek çok sert oluyor. Tamam, kepek ekmeği gibi oluyor ama böyle taş gibi oluyor. Biraz yumuşak, böyle biraz daha lezzetlensin istiyorum. Yemiş olduğumuz ekmek yiyoruz madem, daha lezzetli yiyelim. O yüzden içerisine biraz daha beyaz un ekliyorum. Ama eklemek istemeyen arkadaşlara da saygı duyarım. İsterlerse de eklemeyebilirler. Şimdi kepekli olduğu için dedim, o yüzden suyu çok çekiyor bu. Normalin dışında, yani beyaz unla yoğurduğumuz hamurdan daha fazla su alıyor. Yani az gibi görünüyor ama şöyle bir insanın tüketebileceği dört günlük, beş günlük, yani çok ekmek yemiyorsanız, bizde öyle çok fazla ekmek tüketilmiyor. Bir tek babamız çok ekmek yiyor bizim. Onu da elimizden geldiği kadar kısıtlamaya çalışıyoruz. Mutfak şefinde yoğuracaktım ama bazı arkadaşlar e, ekmek hamuru nasıl, yani uzun mu kısa mı yoğruluyor diyerekten soruyorlar. Ekmek hamurları uzun yoğurmak lazım. İyice yoğurmak lazım. Çünkü ne kadar çok yoğurursak o kadar özleşir ekmek hamurları. Özleşen hamurda güzel bir ekmek oluşmasını sağlar arkadaşlar. Hani ben ekmek ustası değilim ama hemen hemen şurada iki üç senedir evime ekmek yapıyorum. O yüzden çeşit çeşit ekmek yapıyorum. Ekmek konusunda yani naçizane fikrim var. Şimdi böyle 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 iyice yoğuracağız. Sonra az bir unla da toparlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık da keten tohum attım. Bu normal e, beyaz undaki gibi hani yoğuruyorsun, yoğurduktan sonra mayalanırken kendini salar ya, bu kendini salmayan bir hamur. Kepekli olduğu için bu daha çok sıkar kendini. O yüzden böyle yumuşak yoğuruyoruz. Yani ele yapışan, Böyle ele yapışan bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Keten tohumu, çörek otu, ne seviyorsanız içine atıyorum ben böyle. Daha çok keten tohumunun çocuklar yesin diyerekten. Çünkü keten tohumunu pek sevmiyorlar. Ama böyle ekmekte falan bir parça da olsun yesinler istiyorum. Şöyle elimizi az bir suyla da temizleyelim. Şöyle hamurundan arındıralım. Şimdi temizleyelim deyince hemen farklı anlayan arkadaşlar var aramızda. Oluyor yani. İster istemez. Kusura bakmayın yani. Dilimiz sürçmüş olabilir arkadaşlar. Heh. Bu şekilde güzel bir kaba aktarayım ben bunu. Güzelce mayalansın arkadaşlar. Ondan sonra hemen hemen iki saat üç saat falan ne kadar çok dinlendirirseniz bu ekmek hamurlarını ekmeğiniz o kadar güzel verimli olur. Ekşimesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin hamuru şöyle hemen hemen üç saattir bu şekilde. Şunu hemen şu tarafa aktaralım. Elime şöyle yağ sürüyorum arkadaşlar. Şöyle önce bir gazını alıyorum. Ekmeğimin, hamurumun gazı alındı şöyle. Şimdi nasıl e, böyle şekil vermek istiyorsak, baget ekmek istiyorum bugün. Bu kepek ekmeği de hem diyet ekmeği de şöyle şöyle yapmak istiyorum. Üzerinde güzelce şey yapacağım. Jilet olsa jiletle çok güzel çiziliyor ama burada jiletim yok arkadaşlar. O yüzden şu mantı kesiciyle falan yaparım şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle hamurlarımızı baget baget yaptık. Şöyle mantı kesiciyi şöyle sıvı yağ ile yağladım. Şöyle şöyle kesiyorum. Nasıl yaparsanız öyle de güzel olur yani. Ama jilet varsa elinizde o da çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben böyle kağıdımı bir kez iki kez kullanıyorum. Ee, silpat almayı düşünüyorum ama silpatı da çok fazla kafama yatmadı. Kullanan arkadaşlar varsa mesaj yazarsa çok sevinirim. Şöyle arkadaşlar birazcık daha ben bunun şey yapmaya çalışacağım.
Bekleteceğim yani. Çok fazla tabii yırtılmıyor. Yırtılmasını istiyorum. Bakın şöyle. İyice bastırınca da yırtılıyor. Zaten şimdi şey olur, yırtık yırtık olur. Üzerine birazcık içindekini şey yapmak amacıyla şöyle, çok fazla değil. Ekmekte çok fazla da gözükürse yiyemezler. Şu şekilde biraz daha ben bunu tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra fırına atacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar tepsi mayamız geldi. Bakın fosur fosur oldular. O küçücük bagetler kocaman baget oldular. Şimdi fırına girmeye hazırlar. Evet arkadaşlar, karakılçık buğday ve normal tam buğdaydan yapmış olduğumuz baget ekmeklerimiz şu şekilde yumuşacık, harika bir şekilde olmuşlar. Şöyle uzunlamasına kestim. Çünkü sabah kahvaltısında ben bunu kıtır kıtır kızartıyorum. Üzerine tereyağıyla çocuklar çok beğeniyorlar. Bu şekilde arkadaşlar yaparsanız siz de çok çok en azından ne yediğinizi bilirsiniz. İçerisinde ne olduğunu biliyoruz. Özellikle diyet yapan arkadaşlar için inanılmaz bir seçenek. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.